Herkese merhaba çocuklar. Bugün dördüncü ünite kesirlerden matematik çalışma kitabımıza devam ediyoruz. Önce bir bilgi pınarımız var. Onu bir okuyalım, sonra etkinliklerine geçelim. Bilgi pınarı. Bir birimin bölündüğü eşit parçalardan birini ya da daha fazlasını anlatan sayı kesir sayısıdır. Az sonra tek tek göreceğiz zaten, şekillerinde de görüyorsunuz. Bir diğer bilgi pınarım pay ve payda. Pay nedir? Bütünün eş parçalarından kaç tanesinin alındığını gösterir. Payda ise bir bütünün kaç eş parçaya bölündüğünü gösterir. Yani çocuklar, bir kesrin alttaki sayısı payda ve kaça bölündüğünü gösteriyor. Üstteki sayısı da pay. Kaç parçanın alındığını gösteriyor. O halde aşağıdaki kesirler, kesir modellerinin boyalı parçalardan bütünü gösterenlerin altına bütün, yarımı gösterenlerin altına yarım, çeyreği gösterenlerin altına da çeyrek olarak yazınız demiş. Basit bir etkinlikle başlamış. Evet çocuklar, ikinci sınıftan da hatırlayacaksınız. Kesirlerde bütün, yarım ve çeyrek, çeyrek kavramları vardır. Bütün nedir? Bir kesrin tamamını oluşturuyorsa bu bir bütündür. Bir kesrin yarısını soruyorsa, ama tam yarım olacak, ortadan ikiye diyoruz biz buna ya, tam yarısına e, yarım diyoruz. Bir bütünün dört parçaya ayrılıp da birini alırsak her birine de çeyrek adını veriyoruz. O halde çocuklar hemen sarı boyalı şeklime bakarak bütün yarımı çeyrek mi başlıyorum yapmaya. Burası bir bütün kabul edeceğiz çocuklar bunu. Kelebek deseni gibi. Bakın kelebek deseninin bir yarısı boyanmış. O halde bunun adı yarımdır. Bir bütünü bir, iki, üç, dört eş parçaya bölmüş ve bunun bir tanesini almış. İkincisinde ise bir bütünün dört eş parçaya bölmüş ve birini almış. O halde çeyrek. Burada da bir bütünün bir, iki, üç, dört parçaya bölmüş, ikisini almış. Bakın ikisi dolu, ikisi boş. Çocuklar bu yarımdır. İki dolu, iki boş. Eşit, gördünüz mü? Bir bütünün tamamını almış, bütündür. Bir bütünü ikiye bölmüş, bir yarısını almış, bir parçasını almış, yarım. Ve burada bir bütünün tamamını almış, yarım. <laughs> Bir bütünün, evet. Burada da bir bütünün tamamını almış, buna da bütün adını vereceğim. Şimdi çocuklar, yarım nasıl yazılır? Bütün nasıl yazılır? Çeyrek nasıl yazılır? Hemen orada da tablosunda gösterelim. Bakın çocuklar, burada bir bütün var ve tamamı alınmış. Yani birde bir. Kesrin okunuşu da birde bir ya da bir bölü bir. bir bölü bir. Her iki şekilde de okunur. Buna gelelim. bir, iki, üç, dört. dört parçanın biri alınmış. Yani dörtte bir ya da yukarıdan aşağıya okuyacaksak bir bölü dört. İkisini de yazacağım ama önce dörtte biri yazacağım. dörtte bir virgül bir bölü dört. Bu bir çeyrektir. Bu bütündür. Şimdi bu da bir bütün iki eş parçaya bölmüş. Birisini almış. Bu da yarımdır çocuklar. ikide bir şeklinde okurum ya da bir bölü iki diyebilirim. Evet, sayfa yüz altı kesirler buraya kadardı. Şimdi yüz yediye geçiyorum. Buradan devam edeceğim kesirlere giriş konusuna. Yine bir bilgi pınarım var. Mutlaka burayı okuyacağım ve bizden ne istiyor? Ona göre bu etkinliğimi yapacağım. Kesirler sadece annemin yaptığı börekleri paylaşırken kullanılır sanıyordum. Halbuki kesirler birçok yerde kullanılabiliyormuş. Aşağıdaki şekillerin yarısını boyayarak kesir modelleri oluşturunuz. Kesirlerin değerlerini de yanına yazınız. Evet çocuklar, ne yapacağım burada yazıyor işte, yarısını boyayacağız. O halde başlıyorum. Bir bütünü iki eş parçaya bölmüş, birini alacağım çocuklar. O halde bu nedir? ikide bir. Devam ediyorum. Burada da bir, iki, üç, dört parçaya ayırmış. dört parçanın çocuklar ikisini almam lazım benim. Ki yarım olsun. Aynı zamanda yarım demek ikiye bölmek demek. ikiye bölmek demek. dört parçayı ikiye bölersem iki kere iki dört kalır. sıfır sıfır. O halde iki parçasını böleceğim demektir. Hemen bunu kesir olarak ifade edelim. bir, iki, üç, dört. Kaç eş parçaya bölünmüş? dört. Kaç tanesi alınmış? iki. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı eş parçaya bölünmüş. Yarısı ne yapar? ikiye bölmek demektir. altının içinde iki, üç kere var. üç kere iki, altı. Çıkarttım sıfır. O halde kaç eş parça böleceğim? Kaç eş parça tarayacağım, alacağım? üç. Hemen şuradan başlayabilirim. Şurası bir, burası iki ve burası da üç. Hemen kesrimi yazıyorum. altı parçanın üçü alındı. Bakın çocuklar, altı parça üçü.
Bu tarafı boş, bu tarafı dolu oldu. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane parçam var. Yarısı demek ikiye böl demek. O halde sekizin yarısı dörttür. dört kere iki sekiz, çıkarttım sıfır. O halde kaç tane parçayı alacağım? dört tane. Başlıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bakın çocuklar, gördünüz değil mi? sekiz parçanın yarısı dört eder. O halde toplam parça sekiz, sekizde dört yarıma eşittir. Buradan devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, pratik sayacağım. dört, sekiz, on iki, on altı. on altı eş parçam var. Yarısı demek ikiye bölmek demek. on altının içinde iki, sekiz kere var. sekiz kere iki, on altı, çıkarttım sıfır, sıfır. O halde kaç tane parça alacağım çocuklar? sekiz. Hemen başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bakın kaç eş parçam vardı? Toplam parça daima alta yazılır, on altı. Alınan parça sekiz. Bazı arkadaşlarımız bunu e, boş olarak görüyorlar çocuklar. sekizde sekiz diyenler oluyor. Bunu sakın karıştırmayın. Alttaki payda toplam kaç parçaya bölündüğünü gösterir. Boyalı boyasız hiç fark etmez. Kaç parça görüyorsanız saymak gerekiyor. dört, sekiz, on iki, on altı parçam var. sekizi boyalı. Devam ediyorum. üç, altı, dokuz, on iki. on iki eş parçam var. Yarısı demek ikiye bölmek demek. altı kere iki, on iki, çıkarttım sıfır, sıfır. O halde çocuklar tam altı tane parçayı tarayacağım, boyayacağım ya da alacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın zaten de yarısı olmadı mı çocuklar? Şöyle ortadan ikiye ayırıyorum bakın. on iki parçanın altısı alındığında yarıma eşit oluyor. Devam ediyorum diğer soruma. Şimdi de aşağıdaki şekillerin çeyreklerini boyayarak kesir modellerini oluşturunuz. Çocuklar çeyrek demek dörde bölmek demek. O halde sayacağım parçalarımı dörde böleceğim. Kaç tanesini taramam gerekiyor onu da yazacağım. Başlıyorum. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Güzel. Çeyrek demek dört parçaya bölmek demek. O halde sekizi dörde bölüyorum. iki kere var. iki kere dört, sekiz. Çıkarttım sıfır. Bakın kaç parçasını alacağım? iki parçasını. Hemen başlıyorum.
Burası bir ve burası da iki. O halde kaç parçam vardı toplam? sekiz parçam vardı. sekiz parçamın ikisini aldığımda bakın çeyreğe eşit oldu çocuklar. Hatta bunu şöyle dörde bölecek olursak göz kararı. Şöyle. Bunların ikisini e, bütün ve birleşik gördüğümüzde bakın şurası bir çeyrek olmuyor mu? Bir çeyrek, iki çeyrek, üç çeyrek ve dört çeyrek. Bakın sekiz parçanın şu iki parçası çeyreğe eşit oluyor. Devam ediyorum. üç, altı, dokuz, on iki. on iki parçam var. Çeyreğini bulmam için dörde bölmem lazım. on ikinin içerisinde dört, üç kere var. üç kere dört, on iki çıkarttım, sıfır, sıfır. Kaç parça boyamam gerekiyor? üç parça. Boyuyorum hemen. bir, iki ve üç. Şimdi kesirini yazıyorum. Toplam on iki parçam var. Bunun üçü alındığında bakın çeyreğe bölünmüş oluyor. Hatta bakın şöyle dörde bölecek olursak bunu da yine şöyle bakın bir, iki, üç ve dört parça. Her bir parçası çeyrektir. bir çeyrek, iki çeyrek, üç çeyrek ve dördüncü çeyrek. Devam ediyorum. Bunu dikkatli saymak gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Güzel. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. yirmi dört parça var. Çeyrek demek dörde bölmek demek. yirmi dördün içerisinde dört altı kere var. altı kere dört yirmi dört çıkarttım sıfır sıfır. O halde çocuklar yirmi dört parçanın altısını alırsam ben çeyreği elde etmiş olacağım. Nereden başlayayım? Şurayı alabilirim. Bir parça, iki parça, üç parça, dört parça, beş parça ve altı parça. Gerçekten de çocuklar şu a, hepsi birer altıgen bunların zaten. Şöyle ayırırsam dört tane eşit parçadan oluştuğunu görebilirim. Burası bir parça. bir, iki, üç, dört bakın. Ama bunu yirmi dörde bölmüş. Ben de altısını alarak çeyreğe denk getirdim. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. dört parçanın çeyreğini bulmam için dörde bölüyorum. bir kere dört, dört çıkarttım sıfır. O halde kaç eş parça almam lazım? bir. Hemen şunu alabilirim. O halde dört parçanın birini alırsam çeyreğe eşit olmuş oluyor. Devam ediyorum. yüz yedinci sayfada son etkinliğime. Aşağıdaki modellerin belirtilen kesir kadarını boyayınız. Güzel. Çocuklar altta kesirler verilmiş. Ona göre boyayacağız. ikide iki. Ne demek? Ya da iki bölü iki. Biliyorsunuz payda kaç eş parçaya ayrıldığını gösteriyor. Bakın iki eş parçaya ayrılmış, doğru. Pay ise kaç tane alındığını gösteriyor. Kaç tane alınmış? İkisi de alınmış. O halde ikisini de alıyorum.
bir ve iki. Size bir ipucu daha vereyim çocuklar. Eğer pay payda eşitse bu da zaten bir bütüne eşittir. Yani tam kesirdir bu. Biz buna tam kesir de diyeceğiz. Bir bütündür. Bakın iki parçanın ikisini de aldıysak bir bütüne eşit olur. İki parçanın biri alınmış. İki tane parça görüyorum ve birini alıyorum. Hemen alıyorum. Yani boyuyorum işte. Sizler renkli kalemlerinizle de boyayabilirsiniz ya da benim gibi pratik tarama yapabilirsiniz. Devam ediyorum. Üç parçaya ayrılmış, üçü de alınmış. bir, iki, üç. Bakın üç parçaya ayrılmış. Doğru. Üçü de alınmış. Hemen üçünü alıyorum. bir, iki ve üç. İşte çocuklar. Bu da bir bütün kesirdir. Yani bir tam kesirdir. Tam kesir. Üç parçanın üçünü de aldık. İki parçanın ikisini de aldık gibi. Şimdi burada da ne demiş? Dört parçanın birini al demiş. bir, iki, üç, dört parçam var ve hemen birini alıyorum. Ve etkinliğimi de burada bitiriyorum. Evet çocuklar, kesirlere girişte buraya kadardı. Kolaylıklar diliyorum ve unutmayın, matematik sandığınızdan çok daha kolay. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.